Kapışmak için. Oyunu anlatır mısın? Anlatayım kanka. Bir tane kayakçı varmış. Kardeşleriyle beraber dağa çıkıyorlar. Tamam mı?
<laughs> Ya ne anlatıyorsun?
Dağda sonra kar, iyice kar ve lapa lapa kar yağıyor. Dönüş yolu kapanıyor amına koyayım. Aynı adada da bir tane katil var. Amına koyayım oyun hikayesi dediğin kış sporları ya. Ne hikayesi ya? Allah'a emanet Alican. Canım da var ya tam tepenin gözleri çekti biliyor musun? Korku filmi ya.
Sen korku filmi izler misin lan?
Ben tercih etmiyorum korku filmi. İzlerim ama tercih etmiyorum.
Niye, korktuğun için mi?
Sporları derken. Tavuklu gofret. Senin saatin gelmiş moruk. Saat beş. Git sen ne yapıyorsun? Banyoya mı gidiyorsun? Git gel öyle sağlıklı devam etsin yayın. <clears throat> Oyun Erzurum'da geçiyor. <laughs> Erzurum'un bir köyünde.
<laughs> Erzurum diye oyun olması peki Steam'de gerçekten.
Evet, o da çok koptum orada ya. Hocam istemiyorum. Bak oyuna girdiğim zaman bunlar yaşansın istemiyorum. Kolla mı oynuyorduk lan biz bu oyunu? Neyle oynuyorduk?
Yo, baya klavye mouse. Ya ben en azından.
Yok ya, kolla oynuyordum ben ya. Yok, klavye mouse'la nasıl oynanıyordu bu oyun?
Sen kolla. Kanka nasıl
Pornocu değiliz efendim.
Böyle
nasıl oynanıyor?
Reklamcıyız.
oynanmıyordu anladığım kadarıyla.
Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Ciddi duyuru.
<laughs>
yirmi bir yıldır heteroseksüelim ve açıkçası son zamanlarda tereddüte düşmüş haldeydim. Son günlerde kafamı kurcalamasıyla beraber eşcinsel olduğuma karar verdim ve benim ilgimi çeken şey erkeklermiş.
Ben şimdi sana invite atayım mı? Böyle bir şey
Şaka şaka
At
girelim mi?
hashtag pompa gibiyim ek.
at güzel bir yere götür.
Okey, bir saniye.
Karavan ne anlatıyorsun yine lan? Invite at, beraber kayalım hoca.
Bir saniye bekle.
Turnuvası falan varsa gidelim direkt, şeyi varsa. Ee, ananı sikeyim. Vefat. Aa kalkmıyor, düştü. <laughs> He. Tamam attın mı?
Yok kanka, bir saniye.
Sen atana kadar.
Ay Japonya katını da.
Puan toplamalı vardı ya. Puan toplamalı oynayalım mı? İkimiz de puanla oynayalım.
Kanka ona galiba biz öyle zınk diye karar veremiyoruz ki ya. Yani istiyorsan seni bir dağın üstüne çıkartayım. Hani oradan free takılalım dersen yarışlarla falan. Takılalım. Sonra o dağın üzerinde seni bir güzel e, yarışlara sokayım. Hani istersen eğer bunu tercih edersen. Terletmeli. Oo.
Attım invite kanka. E S C'den kabul et.
Tamam şu şunu katılayım. Tuşları neydi ya bunun hızlanması falan?
Ee, yani şey Face'le falan tutuyorsun. Zıplıyorsun.
Tamam. Invite'ı kabul ediyorum abi. Bir dakika dur. Buradan çıkayım ben o zaman. Invite'ını kabul edeyim sen. Öyle devam edelim. Çünkü burası ee, şey oldu.
Kanka E S C'den direkt kabul edebiliyorsun zaten.
Nasıl çıkıyorum?
E S C Social kabul. Bu kadar.
E S C Social kabul. Ne kadar da çok biliyorsun ya sen. Batuhan M N T invite to your group diyor.
Özür dilerim amına koyayım.
Join group dedim. Senin grubuna katıldım.
Teşekkür ediyorum Çağrı Ergün.
Geldin mi şu anda?
Sen şu anda gelemedin. Bir problem var galiba sende.
Yo, Batuhan M N T aynısı mı? Aynı yerdeyiz şu anda kanka.
Öyle mi? Çağrı Ergün.
Evet. Station phone.
Pornocu değiliz efendim, reklamcıyız.
Ha tamam, station'ı buldu.
Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Bot paneli bozulmuş galiba. Kemal dört K, sen iki K izleniyorsun. Kanka çok oynadı Kemal. Panelle ayrıca inanılmaz oynadı. Dedim ama uyardım yani amına koyayım yani.
Panele su kaçmış su.
Bunu bozacaksın dedim ya. Ondan sonra böyle oldu işte. Okey ha iki lira gönder çağır. Fall Guys'ta birincilik aldım mı? Winal abone olacağım diye diye kaç gün oldu? Çok gerginim şu an. Kanka sen siktir et, abone ol. İlla ki ben sana başka bir oyunda alırım. Biz bu yarış mı şimdi? Ne bu yarış mı?
Yok, puan toplama.
Ananı sikeyim, neler yaptım lan ben. Ay onun üstünde durmamız gerekiyordu değil mi?
Yani dursan daha fazla puan veriyor tabii. Ananı s-
Ananı sikeyim bir dakika ya. E, öldüm ben.
Allah rahmet eylesin kardeşim.
Oğlum başka tuşu var da söylemiyorsan ayıp edersin ha bu arada.
Ya W A S D kanka. Vallahi başka hiçbir şey yok.
E, zıplama ne o zaman? Zıplamaya bile söylemiyorsun.
Space, Space dedim ya.
Az siktir lan, sen geçersin. Salak niye hareket yapmadın?
Unuttum çünkü. Ya bastım da olmadı.
<laughs> Mal geçemedin değil mi?
Yok. <chuckles>
<laughs> on iki bin sekiz yüze on iki bin. Bir dakika.
Puanları göremiyorlar ama galiba kameradan.
Puanları göremiyorlarsa şöyle yapalım abi kamerayı. Tamam, ilk ilk round'u aldım. Aleykümselam Ahmet. Hoş geldin. İyi geceler arkadaşlar. Uyuyan arkadaşlara. Gel.
E gel.
Chat diye bağırıyor bu. Niye chat diye bağırıyor lan?
Kim lan?
Chat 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 diye bağırıyor.
Chat'e selam söylüyordur karakterim. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim ya. Nasıl geçtin ya?
<laughs>
Rust oynayabiliriz. L ve K da var, unutma. Ha, vay şerefsiz, bana onu söylemedi işte.
L ve K mı? Hiç basmıyorum kanka. Şu an senden öğrendim. Ya istiyorsan dene de.
Ben de chatten öğrendim. Önemli olan combo. Tamam, combo yapıyorum ben de zaten. Dur dur, özlenmiş. Bu ikinci map mi?
Evet. Farklı map. Ay müziğe bak.
Ananı sikeyim.
Ya anam. Aa nasıl çıkamadım lan ben oraya? What the fuck? Yok abi ben hatırladım, şimdi hatırladım. Şimdi hatırladım. O nasıl bir düş, duruş? Bak bak neler puan alacağım ne gelene kadar neler yapıyor Keko.
<laughs> Oğlum puanıma bak Çağrı. Yani.
Tamam o şeylerde gitmek lazımdı. Hadi koş.
O ne demek lan?
Valorant troll yapamıyoruz abi, tanıyorlar. elli sekiz elli altı şu an durum. İnişlere dikkat et. Damage yememem lazım değil mi inişlerde?
İşte X'in gidi. Oy müziğe bak oğlum ne güzel. Freestyle'la çalıyor.
Anam. Batuhan piçi neler yapıyorsun sen, zıplaya zıplaya amına koyayım. <laughs>
<laughs> Çok zevkli, çok zevkli, ananı sikeyim oyun.
Yok bunlara çıkamadığım sürece onlardan puan almam lazım. Onlara çıkamıyorum abi. Sen yirmi beş bin nasıl yaptın lan daha dakika buradan?
Kanka yani kolaydı. <laughs> Woohoo! Ananı sikeyim, ne güzel hareketti lan o.
Oy yedi bin oldum ha. Tamam tamam anladım. Oğlum ben şimdi anladım. O üstünde gezmeye çalıştığımız şeylerin üstünden böyle atlaya atlaya gitmemiz lazım. Yoksa olmuyor.
Öyle mi?
Ben ben sikiciyim normalde de bunu kullanıyorum işte. Kol bağlıyorum ben şimdi bir de. Bir de kol bağlıyorum hocam.
Ben klavye oynuyorum bu arada.
Tamam, klavye fark etmiyor ki kankası. Aynı hepsi zaten.
Bilmiyorum, hiç denemedim.
Abi denersin yani, çok bir şey fark etmiyor.
Nasıl ya? Ben de bu sefer üstlerine bir de şey yapamadım. Çıkamadım. Aa, bu sefer ben bu bayağı kötü yaptım bu arada. Geçmen lazım artık. Hatta düştüm bile. Vay. Nasıl ya?
Tamam hocam çözdüm, baksana köpek gibi puan veriyor.
Aa.
Oraya ben de çıkamam. Orası bozuk.
Yok, ben çok kötü yaptım bu oyun. Rezalet. Ya amına koyayım Çağrı ya.
E oğlum siktir git Allah Allah, dibimde ne takılıyorsun? Bak işte ya, bak işte hocam ya.
Takılmıyorum.
Yok çıkamıyorum oraya.
Yendin kanka zaten.
Ananı sikim, bu ne? Ya hadi be kardeşim, beş, dört, üç. Şerefsiz hiç söylemiyor da çakala yattı orada amına koyayım. Ben sana otuz yedi bin puan yapmışım.
Direkt yattım bu arada, gerçekten doğru bilgi. Tanımış tanımış.
doksan altı doksan dört nasıl oluyor oğlum? Ben yendim bunu amına koyayım.
Genel kanka, diğer map dahil.
Ha. Yok, diğer map'te, bununla her map'te iki kere oynuyoruz ya.
Nasıl abicim, nasıl ya? Böyle map'in amına koyayım ben o zaman.
Ağlayacaksan oynamayalım. Ya hocam ne güzel atlamıştım ya. Oo. Buradan güzel puan verdi mi? Verdi. O ne amına koyayım, kafa kopter yaptım.
<laughs> Kafa kopter mi?
Aa! Boynum kırıldı. Sen benim önümde misin ya?
Ben bitirdim kanka.
Oğlum ben finish'e gelemedim ki. Ben başka bir yerden ilerliyorum şu anda.
Nasıl yani? Sen neredesin Çağrı? Çağrı?
Efendim?
Yan map'e geçmişsin kanka.
Evet, buraya nasıl geçtim ben ya?
<laughs> Çağrı ne yapıyorsun? <laughs> Ha bitti tamam.
Ben o salaklığa bak, saçmalama bak. Nasıl geçebildim lan oraya ben? Salak taklidim yapıyorsun oğlum. Miralay'ı banlasana ya. Time out'la amına koyayım. Oğlum az demek ki ben orada bir yere geçtim dedim, herhalde oraya geçtik.
Kegri birinci bak ne yazıyor orada? Kim yazıyor?
Ben permaladım onu bu arada.
Niye permaladın?
Mesaj geçmişine baktım.
Ne yazmış? Okusana be.
Aa Çağrı.
He.
Ortadakini seçelim mi la?
Yarış mı o?
Bilmem.
Tamam seçtim.
Labirent diyor.
Ne yazmış ki?
Okuyayım.
Oku bakalım.
Sopuk kegri, mal kegri, sikeceğim avadanı kadavranı yeter.
Evet, çok güzel. Tamam güzel.
Ses ver at boku, pislik herif.
<laughs> Vay piçe bak neler yazmış. Evet başka?
Bay kegri, mal kegri, mal.
Bu adam abone mi bir de?
Yo abone değildir ya.
Ben niye oturuyorum ya?
Bir ara bir hediyelik gelmiş herhalde.
Yarış mı?
Aa Çağrı yarış bu yarış. Uf manzaraya bak ananı avradını. Çekilin yoldan.
Çekil çekil ben mi geçeyim?
Yo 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 yo. Ya amın sikeyim. Tümsek yapmışlar.
Beni takip ediyor musun?
Hayır kanka sen yanlış yere gidiyorsun.
<laughs>
<laughs> Kanka checkpoint burada, nereye gidiyorsun?
Ben seni şaşırttım.
Çağrı.
Checkpoint alamayacağım ki ben.
E alamayacaksan kanka olmaz ki.
Ben direkt finish'e gidiyorum ya, sikerler amına koyayım.
Öyle bir şey yok. <laughs> Kanka vallahi öyle bir şey yok. E ben bitirdim kanka.
Beni checkpoint'e attı.
Seni Allah kahretmesin o zaman. <laughs> Bak hiç tadını çıkarta çıkart keyif.
En son ne yazmıştın Nuri? En son ne yazmıştı ben banla dedim.
En son
Neye banladık yani?
Keyif pezevengi ya bu çocuk.
Salak taklidi mi yapıyorsun amık?
Ha onu banladık. Bak o kadar küfür etmiş banlamamış. Bir amık dedi diye banlamış.
Yani suistimal ya.
Zorlamış kanka, zorlamış.
Suistimal yani.
Suistimal abi. Kombencim iyi çalışmalar. Çağrı üzüm göndereceğim sana nasıl ulaşabilirim? Nasıl üzüm göndereceksin yani? Neyle, neyle üzüm yani? Ne üzüm ya? Ben siki siki de iyiyim ben ya. Benim siki sen bilirsin benim siki.
Kanka yine yarış. Kanka küçük kaçar be.
E tabi seninki artık genişlediği için.
Kocaman olduğu için evet benim
<laughs> Aynen öyle.
kocaman olduğu için seninki yanında küçük kaçar, doğru diyorsun.
Yok senin delik genişlediği için küçük kaçar. Seni tatmin etmez ama.
Ya hadi kardeşim hadi bak oyuna bak.
Hop böyle hareketli de gelirim.
Önce bir sen şu oyunda yen de.
Ben de katılıyorum. Hakikaten bu chatten ban yemek için de hakikaten mal olmak lazım ya. Hashtag mal olma yani, anladın mı? Kimseye karışmıyoruz etmiyoruz diye de yani amına koyayım suistimal etmenin bir anlamı var mı? Yok. Takıl, güzel zaman geçiriyorsan gel amına koyayım. Güzel zaman geçirmiyorsan da niye izliyorsun baba? Onu anlayamadım yani. Takılıyoruz işte her gece hype olamayız ki.
Ay bir de chill müzik vermişler arkadan, çok güzel şu anda.
Biz aynı müzikleri dinlemiyor olabilir miyiz ya?
Kanka olabilir. Ama buranın kazananı yine belli kardeşim. Haberinde olsun diye söylüyorum yani.
O zaman al böyle geleyim ben de.
E gel.
Ben var ya bir şey söyleyeyim mi? Ben çok acıktım ya. Ben çok acıktım. Alt F dördü attım abi.